Akademisyenler ve öğrencilerimiz, merkezimiz tarafından düzenlenen bilgi ve deneyim paylaşım toplantılarına hoş geldiniz. Bu haftaki bölümde tasarım tescilleri, hatta tasarım tescil, başvuru, stratejileri üzerine bir konuşmamız olacak. Yine Şengül Hocam'la arka planda bazı detaylara değinmiştik. Ya yeni bir iki fikirler var. Onları sizlerle yine paylaşacağız. Mimarlık alanındaki hocalarımızın özellikle dikkat etmesi gereken. Şengül Hocam, şöyle yapalım. Sizle başlamadan önce ben küçük bir sunum yapayım. Arzu ederseniz tasarımla alakalı küçük bir bilgilendirme yapmam çok keyifli devam eder diye düşünüyorum. Hocam şöyle bir saniye. Şimdi normalde fikri haklar dediğimiz zaman biliyorsunuz ki fikri haklarda genellikle patent ve faydalı model üzerine çok yoğunlaşabiliyoruz. Hatta ilk tasarım başvurularımızdan biri de sizinle beraberdi. Biz bu arada bütünsel bir yaklaşım sergilemeye çalışıyoruz. Yani bir hocamız geldiğinde eğer teknik detayları belirlenmiş bir unsur varsa bunun patent mi faydalı model mi olduğuna bakıyoruz ama eş zamanlı olarak bir tasarım unsuru var mı? Ya da ticari sır olarak belli bir yerde kalmalı mı? Paylaşılmamalı mı? Ya da yayın ertelenmeli mi gibi unsurlarına bakıyoruz. Yine marka tarafında da bir müsaitlik varsa üniversitemizin marka desteği yok ama yine hocalarımızı yönlendirmeye çalışıyoruz. Bugün sizlerle tasarım konusunu işleyeceğiz. Tasarım konusunda aslında çok daraltılmış bir alan yok. Yani sanatçının ortaya koyduğu eseri tam anlamıyla korumaya yönelik bir kanun var karşımızda. Bu için ortaya çıkardığınız eserin ya da tasarımın ya da mimari bir planın yeni olması, ayırt edici olması ve kanunda tanımlanan tasarım ve ürün tanımlarına uyması yeterli oluyor. Bir ay içerisinde iki defa resmi tasarım bülteni yayınlanıyor. Ve siz aslında burada yayınlanarak yaptığınız tasarım çalışmasını Türk Patent Marka Kurumu nezdinde tüm ulusalda yayınlamış oluyorsunuz. Bunun bir avantajı da şudur. Mesela biz tasarım yaptık. Türk Patent Marka Kurumu'nun veri tabanlarında girildi ve arama motorlarındayken sizin tasarımınızı diyelim ki başkaları arama yapabildiği gibi uluslararası platformda da mesela diyelim ki spinal bir boruya sahip olan bir sandalyemiz olduğunu varsayalım. Bu sandalyeyi siz burada hem patentli koruma altına aldınız hem de tasarım koruması altına aldınız. Yurt dışından diyelim ki İtalya'dan bir girişimci Türkiye'de sizin ne koltuğunuzu ne de onun tasarımını aslında double bir uygulama yapamaz. Çünkü artık tasarım tam anlamıyla Türk Patent Marka Kurumu tarafından koruma altında olunmuş bir unsura sahiptir. Yine tasarımları biz nasıl koruyoruz? Yani koruma alıyoruz, evet, ama nasıl? Başvuru yapıldıktan itibaren diyelim ki 6-7 ay içerisinde tescilimizi alabiliyoruz. Türk Patent Marka Kurumu'nun uzmanlarının.
Bir raporla birlikte ekranım yine gitti. İnşallah problem yapmadan tamamlayacağım. 5 yıl süreyle veriliyor ve 5 yıl boyunca belli yıllık ücretlerin, yani 5 yıllık harçların ödenmesiyle de 25 yıl boyunca aslında size ait bir tasarım başvurusuna sahip oluyorsunuz. Tasarım başvuruları, tescilleri bizim için neden önemli? Öncelikle akademik yükselmede bunları biz bir baktık ama o gün siz hangi olmayabilir demiştiniz ya da yok demiştiniz, bilmiyorum, kapsam dışına giriyor mu çıkıyor mu emin değilim ama buradaki C bendinde yer alan ulusal tescillenmiş patent, faydalı model ve tasarım. Eğer bunlara başvuru yaparsak 20 puanlık bir akademik yükselmede tasarım bizi etki eder. Sunumun yanı sıra şöyle devam edelim. Trabzon Belediyesi'nin bir yarışması vardı. Onunla ilgili mutlaka bir bilgi vermek istiyorum. Trabzon Belediyesi'nin Ortahisar'da sanayi bölgesinde geliştirdiği bir yarışma var aslında. Tasarım yarışması. Bölgedeki işte mimarlıkla ilgilenen ajantalardan, işte ofislerden ve mimarlık bölümündeki akademisyenlerin altyapısıyla yenilikçi fikirleri ortaya koymaya çalışıyorlar. Bu anlamda eğer üniversitemizden de belli bir ekip oluşturarak ya da dışarıdaki belli şirketlerle başvuru yapacak olan akademisyenlerimiz varsa burada mutlaka yapacakları planlarda, yani ortaya koyacakları çizimlerde bu tasarım tarafında koruma altına alınabiliyor. Yani kat planı ya da mimari plan olarak tasarım koruması altında bunların tescilini yapabiliriz. Yani bu haliyle hem koruması alınmış, problem yaşamadan bir unsur aslında belediyenin imkanlarını lisanslama imkanı ya da devir imkanı elde edebilirsiniz bu anlamda. Daha fazla artık ben sözü uzatmayayım çünkü problem yaşayabiliyorum teknik. Bugün Mimarlık Fakültemizden Profesör Doktor Şengül Yalçınkaya hocamızla birlikteyiz ama öncesinde de bazı kıymetli hocalarımız var. Patent fikri haklar ekosistemine katkı sağlayan Profesör Doktor Asiye Pehlivan hocamız ve Profesör Doktor Yalçın Yaşar hocamız. Bunlar aslında Teknoloji Transfer Merkezi ortada yokken, üniversitenin bir teknoloji transfer merkezi olmadığı dönemlerde erken farkındalıkla patent sahibi olan akademisyenlerimiz. Yine aynı şekilde Profesör Doktor Yelda Aydın Türk hocamız ve Doktor Öğretim Üyesi Beyza Karadeniz hocamızın da yine tasarım başvuruları mevcut. Bunun yanı sıra öğretim görevlisi Doktor Kıymet Sancar Özyavuz hocamız, yine marka tarafında bir farkındalığı olan Doçent Doktor Sibel Maşa Kalk hocamız ve öğrencileri, her bir hocamızın öğrencileri de aslında ekosisteme çok ciddi katkılar sağlıyor. Kendilerine de teşekkür ederiz. Şengül Hocam, artık sözü size devredeyim. Öncelikle hem sizi tanıyalım, hem yaptığınız çalışmalarda öğrencilerinizle çok ciddi etkileşiminizin olduğunu biliyorum. Onlardan bahsedelim. Hem de ortaya geliştirmiş olduğunuz o sanayi işbirliğindeki armatürle ilgili kısa bir bilgi alabiliriz sizden.
Teşekkür ediyorum Hülya Hanım. Öncelikle kendimi kısaca tanıtırsam, Mimarlık Fakültesi İç Mimarlık Bölümünde öğretim üyesi olarak çalışıyorum. Hem akademik hem de tasarım alanında ağırlıklı olarak çocuklar üzerine çalışmalarımı yürütüyorum. Mimarlık Fakültesini düşündüğümüzde aslında buradaki birçok çalışmanın gerçek bir ürüne dönme potansiyeli yüksek. Biz her dönem projelerde farklı etkinlikler içerisinde birçok çalışma öğrenciye yaptırtıyoruz derslerimizin kapsamında. Bu anlamda öğrencilerle birlikte çalışmayı hem lisans olsun hem lisansüstü olsun öğrencilerle birlikte çalışmayı önemsiyorum ve çalışmalarımda onları mutlaka dahil ediyorum. Bunlardan bir tanesi de aslında tasarım tescili aldığımız zihin haritası armatürü. Tam da değindiğim gibi aslında bu bir ders kapsamında ortaya çıktı. Aydınlatma dersi kapsamında. Biz sanayi işbirliği kurduk. Bir firmayla iletişim içerisindeydik. Onu sürece dahil ettik. Öğrencilerimizi çeşitli ürünler geliştirmelerini istedik. Bu firmayla beraber bu ürünleri değerlendirdik. Belirlediğimiz kriterlere bağlı olarak en uygulanabilir ürüne piyasaya sürülebilir olanı içlerinden seçtik. Bu ürün aslında şöyle tanımlayabiliriz. Çocuk hasta odasında çocuğun gereksinimlerini en temel belirleyicisi olan oyun eyleminin kesilmemesi yönünde bir problemi konu alıyordu. O oyun eylemine imkan veren hem de genel aydınlatmayı sağlayan bir armatürdü buradaki hedefimiz. Ona da ulaşmış olduk. Süreçte de üniversitemizin desteğiyle tasarım tescili sürecini yaşamış olduk ve sonuçta bu ürünümüz tescillendi. Şu anda yine lisansüstü öğrencilerimle beraber yine çocuğu konu alan iki tane farklı tasarım geliştirdik. Yine üniversitemiz başvurularımızı yaptı. Sürecin sonuçlanmasını bekliyoruz.
Teşekkürler hocam. Burada şu önemli diyebiliriz tabii ki. Sanayi işbirliğinde Ar-Ge tabanlı ya da teknik bir unsur olan tasarımlarınız da başvuruya konu edilebilir ya da tamamen görsel unsur teşkil eden başvurularımızı da değerlendiriyoruz. Hani az önce söylediğimiz gibi bir proje pazarına bir proje sunduğunuzda bir kat planı ya da peyzajı anlamda bir altyapı varsa ya da bir proje varsa bunların da yine tasarım başvuruları üniversitemiz tarafından kabul edilen unsurlardan. Hocam söylediğiniz gibi tasarım alanı özellikle mimarlık tarafından çok yoğun bir talep oluyor. Çok yoğun da bir altyapısı var. Siz peki tasarım tescil süreçlerinizi çalışmalara nasıl entegre ediyorsunuz? Yani tasarım tescilleme fikrini aslında nasıl değerlendiriyorsunuz? Tasarımlarımızı tescillemeli miyiz yoksa Raflarda mı kalmalı? Bununla ilgili öngörünüz nedir?
Şöyle söyleyebilirim. Aslında ben hep pratiğe dönme, yani akademikteki çalışmaların hep pratiğe dönmesi tarafında olan biriyim. O yüzden bütün çalışmalarımda sonuç ürün ne olacak, bunu gerçek hayata katabilecek miyim diye bir soruyla başlıyorum. Sonraki süreç aslında çok basit. Önce bir sorun veya eksiği belirleyip sonra buna yönelik özgün bir çözüm nasıl üretilebilir sorusunu yöneltiyorum kendime. Burada kuramsal kısmı tamamladıktan sonra da ürüne dönüştürme süreci çok daha keyifli oluyor. Tam da bu noktada hem lisans düzeyi, yani konusuna bağlı olarak, seçtiğim konuya bağlı olarak lisans veya lisansüstü öğrencileriyle beraber çalışmalarımı yürüterek süreci hem zenginleştirmek hem de yaratıcı sonuçlar elde etme adına daha iyi yerlere olayı götürebiliyoruz. Peki bu tasarım süreci, bu tescil süreci burada bize ne kazandırıyor diye bakarsak, aslında bu sürecin doğal bir parçası gibi görünüyor. Biz biraz ihmal ediyor olabiliriz şu an fakülte olarak bunu ama burada ortaklaşa bir çalışma var, ortada bir ürün var. Burada hem ürünün özgünlüğü ve uygulanabilirliğini güvence altına almamız adına hem de olaya katkı veren kişilerin korunabilmesi adına, bu emeklerinin korunabilmesi adına bizim bu tasarım tescili sürecini daha etkin yürütmemiz gerektiğini düşünüyorum. O yönde de çalışmalarımın içerisinde eğer böyle bir tescilli bir durum varsa da mutlaka sizinle iletişim kurup bu konuda fikir alışverişi sizinle yapıyorum ki hani bir eksiklik olmasın, olaya katkı vermiş olan bütün ekip arkadaşlarım da emeklerinin karşılığını alabilsinler.
Yani şunu söylüyorsunuz özet olarak, tasarım mutlaka tasarım unsuru Mimarlık Fakültesi tarafından daha çok özümsenmeli ve sahiplenilmeli olabilir. Faydalı model ve patente de tabii ki çalışmalar konu edilebilir ama tasarım tam anlamıyla sizin nüfuz edebileceğiniz çok keyifli bir alan. Peki hocam, şimdi biz genelde çok fazla eleştiri alabiliyoruz bu konuda. İşte patent süreçleri çok uzun sürüyor. İşte dinamik yapısından dolayı anlatmaya çalışıyoruz hocalarımıza. Çünkü en nihayetinde bir başvuru yaptıktan sonra bile 8 ila 12 ay arasında Türk Patent Marka Kurumu'ndan rapor bekliyoruz. Araştırma raporunu. Daha sonra karşı görüş yazıyoruz. Bir 8 ay daha orada bekleme sürecimiz oluyor. Yani tüm globalde olduğu gibi başvuru süreçleri de Türkiye'de de tabii ki 2 yılı, 2,5 yılı deviren bir dinamiğe sahip. Ama önemli olan başvuru itibariyle koruma altında olduğumuz. Tasarım süreçleriyle ilgili siz bu zorluklarla ilgili ne dersiniz? Siz zorlandınız mı? Sizin deneyiminiz nasıldı?
Evet, şöyle söyleyebilirim. Aslında sürecin en kolay kısmı başvuru süreci ve sonraki o bekleme olarak değerlendirebilirim. Hani ben oradaki zamanın uzaması Kısmını çok sıkıntı etmiyorum çünkü tasarımımız korunuyor o süreçte. Yani onunla ilgili bir sorun olmuyor. Çünkü biz o süreç ne oluyor? Sizden bir başvuru formunu doldurmanız isteniyor. Formu doldurduktan sonraki bütün süreci aslında üniversitemizin Teknoloji Transfer Ofisi yürütüyor. Biz gerekli bilgileri veriyoruz. Sonra sürecin takibi, resmi işlemler, ücretlendirme ile ilgili kısmı tamamen üniversite hallediyor. Tabii ki bir zaman var o süreçte ama bu da normal çünkü prosedür onu gerektiriyor. O yüzden ben bu zamanla ilgili süreci çok şey yapmadım, takılmadım. Çünkü bu bir gereklilik, yani olayın kendi doğasında olan bir durum.
Aslında şöyle söyleyebiliriz dinleyicilerimize. Bir buluş bildirim formunu bize ilettikten sonra burada Kerim Hocam hatta bizi dinliyor. Hızlıca aslında programa dahil ediyor. Bir tasarım unsuru, faydalı model, patent unsurlarını ya da teşkil ettiği unsurları sağlıyor mu, sağlamıyor mu? Hızlıca aslında aksiyon aldığımız bir süreç. Ama maalesef kendi yapısı gereği kurumlarla çalışıyor olmaktan dolayı oradaki bir bekleme süremiz olabiliyor tabii ki. Hocam mimarlık alanında aslında hem moda tasarımı gibi çok geniş hem de çok trendleri değişen bir alan. Bu alanda mülkiyet hakları, yani sınai mülkiyet hakları, tasarım koruması stratejileri sizce nasıl olmalı? Yani bu değişen trendde sürekli başvuru yapmak mı ya da neler risk teşkil eder? Bununla ilgili bir yorumunuzu alabiliriz.
Şöyle, burada aslında bir strateji geliştirmesi gerekiyor mimarlık alanının. Özellikle ürettiğimiz işlerin artık kendi tanınırlığımızı sağlama adına biz sosyal medyada çokça yayınlayabiliyoruz. Yarışmalara katılıyoruz, sergilere katılıyoruz. Aslında bu bizim için bir avantaj gibi duruyor. Ama diğer taraftan siz bu kadar görünür olduğunuzda eserinizi bir koruma altına almadığınız noktada da bazı risklerle karşılaşabiliyorsunuz. Hem profesyonellerin profesyonel hayatta hem de aslında öğrencilerimizin de böyle ürünlerini sergiye veya bir yarışmaya veya bir sosyal medyada paylaşmadan veya bir yayına dönüştürmeden önce eğer yenilikçi ve özgün bir yönü olduğunu düşünüyorsa bu süreci koruma adınaki süreci başlatmaları faydalı olur diye düşünüyorum. Bu bizim için önemli bir strateji şu an geldiğimiz noktada, çünkü bilgi çok hızlı yayılıyor. Bu noktada koruma veya bu risklere karşı önlem almak bugün bence daha daha önemli.
Yani kamuya açıldığımız anda aslında bir şekilde bir tehdit altında oluyoruz ve bunu koruyabileceğimiz en iyi alan literatürde Türk Patent Marka Kurumu'nun veri tabanlarından rahatlıkla biri sizin çalışmanızı arattığında tasarım koruma altında deyip geri adım attığı bir tasarım koruması elde etmek aslında çok önemli. Belki de öğrenciler tarafından da bu çok önemli. Çünkü hocalarıyla, danışman hocalarıyla birlikte yaptıkları başvurularda ulusal platformdaki bir sistemde isimleri görünüyor. Yani mezuniyet sonrası bir şirkete girdiklerinde üzerine kayıtlı tasarıma sahip öğrenci profiliyle aslında mezun olarak bu süreci yürütüyorlar. Bu sebeple bu da gerçekten çok kıymetli. Hocam bu konuyu hatırlarsanız toplantımızda konuşmuştuk. Sizde bu çok önemli bir nokta. Çünkü tasarım başvurularının sadece belli bir görsel estetiği ya da belli çalışmaları ya da teknik Ar-Ge unsuru olabileceğini konuşuyoruz genelde ama siz de yaptığınız toplantı sonrasında bu belediyeye yürütülecek başvurularda kat planları ve mimari planların da tasarıma konu edilebileceğini öngörmüştük. Bu konuda katılımcılarımıza sizin daha teknik, mimari bir şekilde bilgi vermenizi arzu ederim.
Aslında bu konuyu duydum. Yani ben de kendim sizle bunu konuşmadan önce daha çok ürün üstünden gidildiği noktasında bir farkındalığım vardı. Daha sonra sizinle görüşünce yani planın da buraya konu ediniyor olması aslında bizim alanımız açısından yeni bir pencere açıyor ve daha geniş bir kitleye ulaşmamızı sağlıyor. Mimarlık şehir bölgeye kadar ve daha çok ürünle, yani şu an verdiğimiz ürünler açısından daha katılımlı olabiliriz. Bugün baktığımızda aslında plan katın tasarım tesciline konu edilmesi mimarlık alanında çok yaygın gördüğümüz, en azından yakın çevremizde çok yaygın gördüğümüz bir tavır değil. Normalde biz ne yapıyoruz? Odaya gidiyoruz. Tasarladığımız tasarımı tasarım tescili alıyoruz ama burada aslında onun haklarını, bazı haklar kazanmış oluyoruz. Bu ama şeyin önüne geçmiyor. Benzer tasarımların üretilmesi anlamında bir engel teşkil etmiyor sizin bunu odaya tescil ettirmeniz. Bu noktada tasarım tescili aslında tasarımcının elini güçlendiren bir nokta oluyor. Sizin ortaya plan çözümünde veya benzer cephelerde olabilir, koyduğunuz özgün tavır veya yaklaşım burada koruma altına alıyor ve benzer şeylerin üretilmesinin önü kesilmiş olur ve ticari haklarını da kazanmış oluyorsunuz. O yüzden projedeki planların tasarıma konu edilmesi ve tescillenmesi bizim için bu noktada önemli bir değer olarak gözüküyor.
Anladım. Hocam peki diyelim ki bir tasarım başvurusu Türk Patent Marka Kurumu nezdinde yapabileceğiniz gibi meslek odalarınıza da başvuru yapabiliyorsunuz. Meslek odasına yapılan başvurularda acaba bu akademik teşvik ve Atama kriterlerinde bir etkisi oluyor mu puantaj olarak?
Şöyle, o başka alandan olabiliyor. Yani iki yerde de kullanabilirsiniz. Çünkü ikisi farklı kalem gibi gözüküyor. Yani sizin tasarladığınız projenin çok özgün olması gerekmiyor odaya başvururken. Onun belli haklarını edinmiş oluyorsunuz. Ama bu tasarım tescili kısmında ise özgünlük arandığı için aslında birbirini destekleyen, güçlendiren ama farklı şeyler olarak değerlendirebiliriz. İki başlıkta da puanlanabilir gibi duruyor ama şeye bakmak lazım. Yönergede tam olarak ne yazıyor bakmak lazım.
Tamam, yani Türk Patent Marka Kurumu tarafında yapılan başvurularının puantaj olarak değeri olduğunu buradan söyleyebiliriz. Yine hocam bu da aslında aramızda geçen esprili bir konuydu. Tasarım tescilinin sizin için, daha doğrusu sizi böyle bir çatıda görürsek akademisyenler için değeri nedir? Yani akademisyenler neyi sever tasarımlardan?
Evet, şöyle söyleyebilirim. Aslında biz daha çok kuramsal bilgi üretiyoruz. Hani makaleler, kitap bölümleri yayınlıyoruz ama mimarlık alanında bunun bir ürüne dönüşme ve tasarım tescili alıyor kısmı keyifli. Sizin hem tanınırlığınızı, görünürlülüğünüzü farklı bir pencereden de artırmış oluyorsunuz, katkı vermiş oluyorsunuz ve yine bu tasarım tescili bize aslında firmalarla işbirliği kurma noktasında bazı imkanlar sunuyor. O noktada akademisyen olarak seviyorum ben tasarım tescili sürecini ve onun sağladığı kazanımları.
Getirileri keyifli diyorsunuz.
Evet.
Tamam. Peki hocam hani hep bir başvuru sürecine mi devam etmeliyiz? Hani tasarımlar çünkü çok fazla. Hani mimari tarafından biz muhtemelen başvuru almaya ciddi anlamda başladığımızda bir süre sonra kendimizi sorgulayabiliriz ama hep bir başvuruya mı odaklanmalıyız yoksa çünkü 5 yılda bir üniversite zaten ilk 5 yılınızda denk gelecek şekilde sizin yıllık harcınızı ödeyecektir ama hep başvuruya mı odaklanmalıyız? Yani bunun bir sonraki adımı ne olmalı?
Şöyle söyleyebilirim. Aslında sonraki adım da keyifli. Belki de asıl başlangıcı bu işin tescilli aldıktan sonra başlıyor. Yani biz tasarım tescili aldıktan sonra o ürünün üretime geçmesi, piyasaya taşınması, yani fikrin ürün olarak vitrine çıkması aslında en keyifli kısmı. Biz bu tasarım tescili aldığımız ürünle ilgili aslında bir süreç yaşadık. Sadece yoğunluktan dolayı yarıda kalmıştı. Bir sonraki hedef olarak kendi adıma bunu koymuştum. Hani sonraki tasarım tescilleri için böyle bir süreç yürütme konusunda. Tabii ki şeyin vitrinde görme fikrinin bence takip edilme. Hani bir yandan evet yeni fikirler, yeni üretimler yapılabilir. Tasarım süreci, tescili Kovalanabilir ama bunun ürün olarak vitrine çıkma süreci adımı da çok kıymetli. Onun için de uğraşmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Çok güzel. Yani bir şirketle, bir belediyeyle ya da bir kamu kurumuyla aslında ortak, ben içinde Ar-Ge de olabilir.
Sanayi.
Çünkü multidisipliner çalışıldığı zaman tasarım da çok farklı bir boyutta değerlendirilmesi gereken bir unsur. Bu şekilde aslında bütünsel bir yaklaşımda değerlendirmek gerekiyor. Doğru söylüyorsunuz. Hocam tasarım geliştirme ve tescil süreçlerine başlayacak bir araştırmacımıza veya akademisyenimize tavsiyeleriniz neler olabilir?
Aslında bugünkü bu deneyim paylaşımının bir katkı, yol gösterdiğini düşünüyorum ilk etapta genel bir fikir vermesi adına. Ama ne söylenebilir? Bence fikirlerini çok geçmeden şey yapmak gerekiyor, koruma altına almak gerekiyor. Bu süreci başlatmak gerekiyor. Bizim arka planda hocalarla aramızda çokça konuşmalarımız var. Hocalarımın bilgisayarlarında, odalarında, zihinlerinde birçok fikir var. Bunları biz dönem dönem aramızda da konuşuyoruz. Bunları olası risklerden koruma adına ve bir sonraki adıma taşıyabilmemiz için bir an önce biraz hızlı davranmamız gerekiyor. O yüzden onlara söyleyebileceğim şey üniversitenin ilgili birimleri, Teknoloji Transfer Ofisi burada tasarım tescilinde bizim muhatabımız gibi gözüküyor. Onlarla hızlı bu süreci başlatırlarsa hem daha güvenli hem de hızlı olarak sonuca gitme şansları olur diye düşünüyorum.
Hocam burada aslında çok önemli bir hatırlatma yapalım. Sergilerde ortaya konulan ürünler aslında sergilendiğinde ya da proje pazarlarında kamuya açılmış sayar kanun. Kamuya açıldıktan sonra da geriye dönük sadece 12 ay onu koruyabilirsiniz. Yani 12 ay içerisinde size başvuru yapmanızı sistem zorunlu tutar. Ama biz bizim ülkemizde, Türkiye'de, Avrupa Birliği tarafında rüçhan hakkı yoktur ya da var farklı ülkelerde. Diyelim ki siz tasarımınızı Madrid Protokolü kapsamında farklı ülkelerde korumak isterseniz bu haliyle dönüp baktığımızda belki de koruma altında olmayan, yani yenilik kriterine kamuya açıldığı için ortadan kaldırılmış çalışmalara imza atmış olabilirsiniz maalesef. Onun için önce diyoruz başvuru, tescille yönelik başvuru, ardından yayınlanma her zaman daha koruyucu olacaktır. Peki hocam aynı soruyu öğrencilere yönelsek, yani kadrajı öğrencilere çeksek nasıl bir cevap alırdık?
Şöyle söyleyebiliriz, yani öğrencilerimiz de bunun farkındadır. Yani her dersin içinde neredeyse bir ürün ortaya koyuyoruz biz. Yani her zaman somutlaştırıyoruz. Yani teorik bir bilgi verdiğimizde onu bir somut ürün çıkabiliyor. Özellikle derslerde, uygulamalı derslerde workshop etkinliklerimiz oluyor. Küçük derslerin içinde bazı etkinlikler de planlayabiliyoruz. O anlamda bizim fakültede birçok tasarım ürününe rastlamamız mümkün.
Ve bu ürünlere bakıldığı zaman da aslında yenilikçi ve ayırt edici özellikte oluyor çoğu. Bu nedenle öğrencilerimizin bu süreci deneyimlemelerini tavsiye ederim. Hocalarıyla iletişim içerisinde olarak hem ilerideki meslek yaşamlarında böyle bir şey deneyimlemiş olmaları çok kıymetli olur. Hem de tasarımlarını güvence altına almış olurlar. Bunu onlara önerebiliriz.
Yani hocam erken farkındalık aslında öğrenci seviyesi lisans düzeyindeyken çok önemli. Burada aslında Büyük Karadeniz Forumu yani Grand Black Sea Forum etkinliğimiz olacak. 10-12 Aralık 2025 tarihinde Osman Turan Kültür Merkezi'nde bu etkinliği düzenleyeceğiz. Etkinlik kapsamında 50'ye yakın projemizi sergileyeceğiz. Öğrenci projelerini, yani içerisinde iş fikri, Ar-Ge tabanlı projeler burada sergilenecek. Öğrencilerimizi özellikle burada olanları hem davet etmek isterim hem de bölümlerimizdeki öğrencileri davet etmek isteriz. Neden? Çünkü oraya geldiklerinde aslında 50 tane farklı projeyi görerek ben ne katabilirim görebilirler. Yani kendilerini aslında farklı bir boyuta evirebilirler. Yine belli panellerimiz ve seminerlerimiz de olacak. Yine onlara da katılım sağlayabilirler. Bu anlamda faydalı olacağını düşünüyorum bu etkinliğin de. Hocam katkılarınızdan dolayı size çok teşekkür ediyorum. Son bir sözünüz varsa sözü tekrar size bırakabilirim.
Teşekkür ediyorum. Tasarım tescil süreci hani kendi adıma ciddi bir deneyim kazandığım süreçti. O anlamda Teknoloji Transfer Ofisi'ne desteklerinden, yüreklendirmelerinden dolayı da teşekkür ediyorum. Üniversitemiz adına güzel etkinlikler, faaliyetler. Böyle şeyde kalan bir sisteme dahil edilmemiş çalışmalar aslında ölü çalışmalar olarak değerlendiriyoruz. Biz makale de böyledir, kitap bölümüdür. Yayınlamadıysanız onları ölü çalışmadır. O anlamda tasarlanmış ürünlerin de sisteme dahil edilmemiş olması bu nedenle eksi gibi gözüküyor. Biz onları böylece tasarım tesciline katarak bir sonraki süreci de başlatmış oluyorsunuz. Bunu tavsiye edebiliriz. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Ağzınıza sağlık, zaman ayırdınız. Çok sağ olun. Aramızda katılımcılarımız eğer müsaitse ekran görüntülerini açabilirler. Ve ekran görüntüsü arkadaşlarım alacaktır. Aramızda olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Kameralarınızı da açarsanız bunu ölümsüzleştirebiliriz. Aleyna şimdi tamam mı? Evet, çok teşekkür ediyoruz tekrar katılımlarınızdan ötürü.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
İyi günler dilerim.